Çocukluğumdan bu yana sizinle şiir okuyabilmek gibi bir hayalim var. Bu hayalimi nasıl gerçekleştirebilirim?
Bir şiir oku dinleyelim.
Şu an <laughs> okuyamam heyecandan.
Niye?
Sizinle ama.
Benle beraber mi okuyacaksın?
Evet, sizinle beraber okuyabilmek gibi bir hayalim var.
Eyvah. İşi zora soktun. Hangi şiir okuyacağız ki?
Ben normalde Nurullah Genç'in Beni Yakışına şiirine hazırlanmıştım ama
Tamam, sen şimdi ona hazırlandıysan, şimdi tam ezberimde değil sonuna kadar ama Nurullah hocamızın o şiirini ben de çok severek şiir kasetimin içine aldım. Tabii o zaman kasetti, daha sonra şimdi CD'ye dönüştü. Hadi sen şunu bir okuyuver be.
Yanınıza gelebilir miyim?
Ne demek? Gel. Sen de başlayalım değil mi?
Büyüklük sizin olsun. Buyurun siz başlayın.
O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı?
Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum dayandı.
Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum.
Ölüme baş kaldıran dertli uykum dayandı.
Yurdundan mahrum edip dolaştırdın cem gibi.
Ruhumla söndü alev, sonra ruhum dayandı.
Kül oldu bir yiğidin figanıyla her umut.
Bülbülün küllerine konan puhum dayandı.
Böylesi bir yangını görmedi Nemrut bile.
Kaktüsün gölgesinde nazlı ahım dayandı.
Ahımdır zannederdim en belalı kıvılcım.
Kirpiğine dokunan kanlı ahım dayandı.
Bir damla su ver bana ey çöl, bari sen küsme.
Kalmadı hiçbir şeyim bak, günahım dayandı.
Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme.
Ülkem yıkıldı heyhat.
Ordugahım da yandı.
Köleleri her akşam duman kıldı gözlerim.
Başıma tac ettiğim padişahım da yandı.
İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı.
Renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı.
Ondan başka ne varsa yandı.
Yandık sen ve ben.
Onu göreyim diye kıblegahım da yandı.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.